Ne, ne, ne müthiş bir tezgah değil mi?
Tabii canım. Tabii şöyle Özgür, Özgür Özel'i geriletti böylece diye yorumladı hep.
Öyle mi diyorsun?
He, öyle dendi. Benim kendi ben ben he,
Dendiği boş ver, sen ne diyorsun?
Bir son dakika, bir son dakika gelişmesi.
Ya ben şimdi
he, ben şunu söyleyeyim. İşte bu fotoğraf çıktı ondan sonra.
Bir, bir son dakika gelişmesini sizinle paylaşayım. Saraçhane medyası İmamoğlu ekibi saç baş yoluyor ve operasyon başlattı. İ B B, yani bu da gündemimize yeni girdi. İ B B Ankara temsilcisi Şükrü Küçükşahin.
<laughs> Ya bu da gerçekten abi İ B B'nin Ankara
O da ilginç. Evet ama ama yayınlarda hiçbir bu unvanı kullanmıyor.
kullanmıyor, gazeteci.
gazeteci yazıyor yani.
Gazeteci yazar yazıyor.
Ha. İ B B,
Evet, çok enteresan değil mi?
Tabii tabii.
İ B B Ankara temsilcisi Şükrü Küçükşahin diyor ki, iki partinin genel başkanı sıfatı ön plana çıkmıştır. Bu noktada oturma düzeni hiç es geçilecek bir düzen değildir. Lamicimi yok. Burada ciddi bir mesaj var.
E işte asıl rahatsızlık bu. Şimdi o yüzden bir Mayıs'a dönerseniz bence bir Mayıs'ta yani bu görüşmeyi üreten akıl bir Mayıs'ı da yöneten akıldır bence.
Hı hı. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.